Güzel canlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Hak yar ve yardımcımız, Hızır kılavuzumuz olsun. Bugünkü muhabbetimizin konusu Talibin Hakk'sal Seyri. Aslında birçok konuda ele alıyoruz ama bunların bazen tekerrür etmesinde, tekrar beyan edilmesinde çok büyük bir fayda var güzel canlar. Talip haksal seyrini niçin yapar? Bu nasıl gerçekleşir güzel canlar? Bu noktada da taliplerimizin, canlarımızın bunu idrak edip zihne çıkarması gerekiyor. Seyir kelimesi bir yerden bir yere gitmek, ilerlemek, yürümek, yüreği yürüyüş, ilerleyiş anlamına geliyor. Şimdi biz bir yerden bir yere gitmek istiyoruz. Biz sahibimize, bu mülkün sultanına, bu cümle alemin güzelliklerini yaradana vuslat etmek istiyoruz. Bu nokta itibariyle her talibin arzusu, her talibin isteği, her talibin muradı Cenab-ı Hakk'a vuslat etmek. Cenab-ı Hakk'ın hakikatine seyirde bulunmak. Hak yoluna ikrar verip yola giren can talipler kendinden kendine seyir edecekler. Seyrin başlangıcı da kendisi, ilerleyeceği yer de kendisi, seyrin menzili sonucu da kendisi güzel canlar. Bakın, kendimizden kendimize seyir edeceksek, yolculuk edeceksek, manevi mertebeleri ilerleyeceksek bu bizden bize olan bir seyir. Başlangıcı kim? Biz. Neyle başlıyoruz? Kalp noktamızın uyanıp ikrar vermeyle başlıyoruz. Daha sonra Cenab-ı Hakk'ın hakikatine doğru arınarak, temizlenerek, ilim, irfanla ilerliyoruz. Ve bir gün gelip kendimizi bilip Rabbimizi tanıma noktasına geldiğimizde ölmeden önce ölüp Hakk'ın diriliğiyle dirildiğimiz zamanda güzel canlar menzile varmış oluyoruz güzel canlar. Cenab-ı Hak menzile varmayı, hak ile hak olmayı, haksal bütün güzellikleri edinip daima hak ile olmayı cemi cümlemize nasip eylesin güzel canlar. Bu nokta itibariyle insanın aradığı aslında kendinde. İnsanın aradığı şah damarından yakın olan yerde. Cenab-ı Hakk'ın seyriyle bu aleme gelen herkes tekrar hak ile hak olmak için bir mürşid-i kamil pirin irşadı ile aradığını bulmak isteği ve vuslatı arzusunda. Öncelikle şunu bilmemiz lazım.
Cenab-ı Hakk'ın da bir seyri var. Cenab-ı Hak nereden seyretmişti? Hu mertebesinden Ceberut'a, Melekut'a, Şuhut alemine gelip seyrini burada yapmış. Cenab-ı Hakk'ın seyrinde durma diye bir şey yok. Çünkü o her an bir şanda ise, o her an bir harekette ise, o zaman güzel canlar bizim o hareketliliğe devam etmemiz lazım. Bu hareketlilik ne? Şimdi 5. mertebe olan İnsan-ı Kamil mertebesi. 4 mertebeyi biliyoruz. Hu, Lahut, Ceberut, Melekut, Şuhut alemi. Şimdi bizim kendimizi bilerek bu 4 tane alemi bilme noktasına gelmemiz lazım. İşte bizim buradaki seyrimiz bu 4 alemi bilme noktasındaki yaklaşımımız, bilme noktasındaki çabamız, gayretimiz, mücadelemiz güzel canlar. Biz eğer ki bu çaba ve gayret içerisine girer isek, burada süreç içerisinde manevi feyizler ve manevi edinimlerle Cenab-ı Hakk'a doğru yolculuk edeceğiz. Ama bu irşat mekanizmasının kesinlikle bir mürşid-i kamil pirin bünyesinde olması gerekiyor. Neden? Talibin nasıl ilerlemesi gerektiğini, nerede ne gibi tehlikeler olduğunu veya da manevi alemle bağ kurduğu zaman negatif unsurlar yaşamaması noktasında Mürşid-i Kamil Pir'in öğretisi, Mürşid-i Kamil'in pirliği, yol göstericiliğine ihtiyacı var. Onun için ikrar şart. Demek ki bizim bizdeki bize yolculuğumuz ikrar ile başlıyor. Seyrin anahtarı ikrar. Hakkın hakikatine seyir ikrarı ile başlar dedik. Ama talip burada ikrarı çok iyi bir şekilde şuura çıkarmalı. İkrarın ne olduğunu, ikrar verdiği zaman ne yapması gerektiğini, ikrar noktasında kendisine düşen görevleri bilmesi lazım. Dikkat ederseniz bugüne kadar her sabah yaptığımız derslerde talibin yapması gerekenler, talibin arzusunun, isteğinin, bırakması gerekenleri, varması gereken noktayı hep anlatıyoruz. Ve bu noktada ikrar ile yola giren talibe şöyle bir söz söylenir güzel canlar. Menzilin mübarek olsun. Erenlerin, evliyaların hüsn himmetleri üzerinde hazır ve nazır olsun.
Bir menzilimiz var. Menzilin mübarek olabilmesi için talibin iyi bir çalışma yapması lazım. Yani tembel bir talip değil, çalışan bir talip. Dedik ya, her negatiflik sizi bulabilir. İçiniz kararabilir. Yapamayacağınız olgusu oluşabilir. Ama asla ümitsizliğe düşmeyeceğiz. Neden? Sahibimiz bizimle de ondan. Sevgili bizimle de ondan. Aşkımız bizimle de ondan. Onun için sevgiliye inanan ve ona aşık olan sevgiliyi bırakmaz, ümitsizliğe düşmez. Demek ki hiçbir zaman bu seyir içinde ümitsizlik de olmayacak güzel canlar. Nefs-i emmarenin kötü alma arzusundan yüz çevirip kalben, gönül ile, akıl ile yüzünü Cenab-ı Hakk'ın cemaline çevirip ve onun iradesine teslim olmak için seyre çıkıyoruz güzel canlar. Demek ki biz nefsi emmaremize sırtımızı çevirip yüzümüzü de Cenab-ı Hakk'a çevirerek seyredeceğiz. Şeriattan tarikata, tarikattan marifete, marifetten hakikate, hakikatten sırrı hakikate doğru seyredeceğiz. Talibin fena aleminden beka alemine seyridir bu seyir. Yani yokluk aleminden varlık alemine bir seyirdir güzel canlar. Dünya alemindeki seyir dünyanın varlığıyla, dünyanın metasıyla yapılmakta. Ama ahirete yolculuk ise kalben, gönül ile, zihinsel olarak yapılmakta güzel canlar. Onun için dil ile ikrar, kalp ile tasdik bu olgu için dile getirilmiş. O zaman bizim kalben gitmemiz lazım. Gönül üzerine gitmemiz lazım. Bir söz var. Herkes zahiri Kabe'ye ayaklarla, gönül Kabe'sine aşk ile gider. Demek ki biz içsel seyrimizi aşk ile yapmamız gerekiyor güzel canlar. Hakka ulaşmak isteyen talibin bir mürşid-i kamil pir ile ve onun irşadı altında beden ve gönül ile yapılan manevi yolculuğa seyir denilmekte. Bakın dikkat ederseniz burada beden noktasında kullandık. Neden? Çünkü bu bizim maneviyatı edinmemiz için gerekli olan bir şey. Neden? Çünkü eylemleriniz bu bedenle yapılmakta.
Bu bedende yapılan eylemler temiz olmadıkça kalben, gönül noktasıyla gitmenin mümkünatı yok. Kalp dediğimiz zaman da buradaki kalp noktasını anlayacağız. Buradaki kalp noktası bizi hakka ve hakikate götürecek güzel canlar. Talip halk aleminden hak alemine seyir etmekte. Talip dış alemden iç aleme seyir etmekte. Talip afak aleminden enfüs alemine seyir etmekte. Talip zahir alemden batın alemine yolculuk yapmakta. Talip nefs-i emmareden nefs-i mutmaineye, oradan da nefs-i safiyeye doğru yolculuk yapmakta. Talip aklı maaştan, aklı cüzden kül akla doğru yolculuk yapmakta. Talip cehaletten ilme, oradan irfana, oradan da hikmete doğru seyir yapmakta. Talip kötü duygu ve düşüncelerden arınıp haksal güzel duygu ve düşüncelere doğru ve güzel eylem ve davranışlara doğru seyir yapmakta. Talip ölümlü diyardan ölümsüz diyara seyir yapmakta. Haksal huylarla kendi varlığından geçip hakkın varlığına yol almak için seyir yapmakta güzel canlar. Talip hamlıktan haslığa doğru yolculuk yapmakta. Talip çiğlikten çıkıp pişmek için seyre girmekte. Talip hak ile hak olup enel hak kelamını dile getirmek için seyir yapmakta. Talip beni gören onu görür mertebesine gelip seyrini burada tamamlamak için seyir yapmakta. Talip ete kemiğe büründüm, bir isimle göründüm kelamı ile hakkı beyan etmek için burada. Ve bu seyri yapmak arzusunda. Cübbemin altında ondan başka hiçbir şey yok kelamına mazhar olma noktasıyla seyir yapmakta. Talip, talipten mürşid-i kamil olma noktasına ulaşma aşkıyla seyir yapmakta. Talip cümle alemlerin cem olduğu gönül alemine doğru seyir yapmakta güzel canlar. Talip kendini bilip Rabbini bilerek her şeyi kendisinde görme noktasıyla seyir yapmakta.
Dış gözüyle dıştaki alemi, iç gözüyle içteki alemleri görme noktasıyla seyir yapmakta. Seyri olmayan bir talibin menzile ulaşmasının, hak ile hak olmasının mümkünatı yok. Bu nokta itibariyle seyirde zorluklar var. Aşılması gereken zorlu vadiler var. Aşmamız gereken yüce dağlar var. Kar var, kış var. Ama hiçbiri aşk ile yanan gönlün, aşk ile çarpan kalbin, hak ile işleyen aklın karşısında dayanamaz. Talip kararsızlıktan kararlılığa doğru yolculuk etmekte. Yılmayacağız, yorulmayacağız, bezmeyeceğiz, of demeyeceğiz. Zorluklar aşılmak içindir. İmkansızlıklar imkanlı hale getirmek içindir. Dikkat edin, dünyada başarı sergilemiş insanlar zorlukları aştıkları için başarılıdırlar. Hazreti Peygamber'e bakın, ne zorluklar yaşamış. Hazreti Nuh'a, Hazreti İsa'ya bakın, ne zorluklar yaşamışlar. Ama hiç davalarından, yollarından, içsel yolculuklarından, seyirlerinden, tebliğlerinden asla vazgeçmemişler güzel canlar. Biz bize yolculuk etmekteyiz. Biz bizdekine yolculuk etmekteyiz. Başlangıcı da sizsiniz, sonu da siz. Sakın seyrinizi dışarıda alemler noktasında yapmayın. Seyrinizi iç alemdeki alemlere yolculuk, mertebelere yolculuk noktasında yapın. Şuhuttan çıkacağız melekuta, melekuttan çıkacağız ceberuta, oradan da lahut alemine doğru seyir edeceğiz. Aşk ile seyir edenin yardımcısı Cenab-ı Hak'tır. Allah seyrimizi mübarek eylesin. Seyrimizde bize güç ve kuvvet versin. Seyrimize inayet gemileriyle katkıda bulunsun. Cenab-ı Hak seyir içinde olan cemi cümlesinin yar ve yardımcısı olsun.